İsterseniz full B oynayalım diyeceğim de.
Diğer giderler amına bunlar full B oynuyor.
Bir 5'e kadar yapalım.
B yapalım.
Abi duvara at aynı yere kuracağım.
Kör at, kör at, kör at.
Lan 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 açıldı.
Ya.
Bekle.
Güzel.
Bende Phantom var. Ben
Arka göstermeyin.
Phantom.
Hep arkadan dolanıyor.
Aldık ya mallar bunları. 188 yedi benden.
Bana baksana kanka. Oğlum ben
Bir dahakine sana salar.
Ha?
Nasıl çıktı lan orada? Arkaya dikkat. Hatta neon ses geldi dikkat.
Uç abi.
Arka arka arka. Arka var. Arka var.
Abi oraya değil.
Arkaya bak Reyna.
Oğlum.
Ya kanka ben
Sol üst var, sol üst var benim. Şey. Sage alma şans var mı?
Ya.
Zayıflatıyorum. Zayıflatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ekrem.
Patlat patlat.
Rahat ol.
Zehir yükseliyor. Zehir.
Arka dikkat. Siz gidin abi.
Görüş sağlıyorum. Şurası. Zehir yükseliyor.
60 vurdum şeye şeyi.
Seni kaldıracağım bekle.
Beni koksana Reyna.
Spike yerinde. Zehir perdesi indi.
Abi geliyorum.
Lan.
Bit geliyor. Ya!
Arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Yolumdan çekil. Ultim hazır.
Tamam bekle bekle.
Kanka şeyden iki tane yok muydu ya bunun? Bir tane mi düşmüş?
Nerf geldi buna.
Sola dikkat.
Soldan gelecek büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam tamam. Patlayacak mı? Patlamaz. Alır.
Emin miyiz?
Alır alır. Bence alır.
Zehir devre dışı.
Ucu ucuna almadı var ya.
Yok adam kaçtı. Şey attım ya. Molly atınca kaçtı.
Ölümleri berbat ve korkunç olacak. Teşekkürler. Merhaba.
B'ye ulti atacağım direkt.
Duvar kuruldu.
Oha ne direkt
Düşman görevin daha bitmedi.
B'de düşman görüldü.
Dinlen.
Bir tane daha vardı.
Dikkat dikkat.
Ananı kaç.
Ultiye çekiyorum.
64 yedi Reis 64.
Reis'i.
Vur lan.
Bir düşman kaldı.
Kolum yok pardon.
Helal.
Neon var ya sürekli şu kapı tarafında. Burada annesi falan yatıyor herhalde burada. Sürekli buraya geliyor.
Harbi.
Bir de gelir gelmez ES'yi koydu.
Geliyor yine ses var.
Çok iyi, arka bak, arka bak. Lan oğlum!
Arka oldu. Ne oldu Emre?
Öyle ne oldu?
Ananı.
Sol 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 Reyna sol.
Düşman görüldü.
Arka dikkat arka.
Lan.
Oğlum bana atla.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Oğlum o nasıl bir çalma? Yıldız belası isteyen şu köşeye domaz.
Aynen öyle. Reyna kör at bebeğim.
Ne görecekler?
Lan ok geldi.
Ha, oku kır, oku kır.
Geç gördüm pardon. Orada bekliyor hala.
Arka geliyor galiba.
Ne oluyor lan?
Helal lan X.
Ananı.
Kanka kaç kaç. Dön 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 dön.
Karbon attı.
Dön abi, dön A'ya.
Ya, Sage karbon attı.
Bismillah. Hiç bir yere bakmadan koşuyorum. Kanka beni korusan. Kanka dur ölme.
Yardım lazım şey.
Kanka arada kaldı. Oo üçlü. Göstersin biri sola arkaya doğru gel.
Ayakta kalan son
Aa,
Beyler. Oo ben bu Sage'in ananı.
Eko gösterme sakın.
Ah, kızdım ama.
İyisin. Perdeyi açıyorum.
Bariyer
Kur abi. Arkaya bakıyorum. Arka var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Silah var.
Son da orada. Reis de oradaydı en son. Dikkat et kanka.
Reis şeyde site'da.
Mal vuramıyor bir de bizi sövüyor amına koyayım ya.
Kim?
Ne o?
Eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Yunus biraz daha.
Kral birkaç haftadır girmiyordu. Yeni yeni.
Aynen.
Ha siz doğu musunuz?
Evet tamam.
Değilim.
Önemli değil.
Bir de Paylam oynadım girmeden önce falan.
A'da düşman görüldü.
Eko göster.
Ben arka bende.
Aynen.
C atacağım, C atacağım, C atacağım.
Kur abi.
Vuramadım.
Abi.
Koru beni lan.
Sova'yı aldım.
Ya koru.
A'da düşman görüldü. Şeyde, evde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kanka çözüyor.
Tutuyor.
Spike çözüyor.
Yunus çözüyor.
Çok ok.
Lan. Ya Yunus.
Abi o spike'ı bana baksana sen ya.
Tamam.
Emre abi aşağı ortaya kurmuşsun diye düşündüm. Buraya kurduğunu bilmiyordum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
B'ye ulti basacağım. Girelim hemen.
Oraya attım.
Kanka hep Demin biraz önce kurduğum yer var ya, hep oraya kuruyorum.
C atayım.
Sova oku gelebilir, dikkat edin.
Tamam. Emre abi şey, Spike sendeyken full oraya bakacağım.
Sova okudum Gelsin direkt kırar.
Geliyor.
Neon geldi.
İçeride içeride. Güzel. Şimdi küfür edecek bak.
C'ye geç, C'ye geç.
Bir can lazım. Bana bir can atsan.
Çekilin yolumdan.
Yok.
Ananın bir canım var.
Bu duvarı kim attı buraya? Arkaya baksanıza, ben zehirden çıkamam. Çözmüyor çözmüyor.
Çözüyor lan, çözüyor lan.
Bakın bakın.
Aldım.
Ha,
Görevin daha bitmedi.
Güzel.
Helal.
Öldü amına ne bıçağı.
Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Aksini göster.
Yardım lan.
B B.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Sova en son A'daydı, A tarafına. Sova en son A'daydı, A tarafından girebilir.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Jet şuradaydı.
Orada değil, baktım ben. Yani en son orada değildi.
Yunus tam kalkan çekme, Ekrem sen de.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Ses var arada.
Zehir küreden salınıyor.
Spike A'da düştü.
Ana adam bak zehir yemiş, tamam mı? Canı az. Adama takıyorum, bana RS atıyor şerifle ya. A var. Lan. Abi can var mı?
Senin için. Zehir devre dışı.
Lan bana da attı.
Drone attı.
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Vay, 2'ye 1 atıyorum.
Yunus açılma, canın yok.
B'ye gidebilirler.
Döndüler mi lan? Yunus Bey'e gitsene.
Canı az adamın da. Neyse. Ben kalayım A'da, sizi kendi anın.
Sova'ya bir can atma şansın var mı?
Bekle.
İyileştiriyorum.
Ok attı. Abi ok.
Ok nereye attı oğlum, ben görmedim ki amma.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum. Taktik değil mi?
Lan lan.
İyi deneme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 60. Aldın Ekrem.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Hadi be.
Oğlum çıkacağını bilmiyordum. Yoksa bak vallahi alırdı. Al. A ok gel, A bak.
Ok geldi kanka.
Zehir devre dışı. Henüz doldu.
Oha.
Zehir devre dışı.
A'da düşman görüldü.
Lan
Biri gitti.
E'ye bastım, eğiliyorum diye E'yi aldım.
Lan nereye çıkmış? Ananın.
Sağdan pik atıyor, dikkat et arada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Beton yetmez ya.
Tek tabanca.
Kanka heykelini yaptılar.
Ben böyle
Zehir yükseliyor.
Son sayı hak etmiyorlar.
Ben böyle bir şey görmedim.
Ayakta kalan son
Ya ananı.
Zehir perdesi indi.
Tertemiz.
Oğlum ölme. Ya B'ye ben gidiyorum.
İso kanka.
30 kişi ölüyorsunuz B'de.
Bir dakika baba, bir dakika. İso zaten adam vuramıyor. Tamam mı? Baba niye açılmadın sen?
Aa bakın ha.
Kanka açılmadık. Karşı
Açıldın dayı, açıkta burada, ha burada duruyordu. İşte herif seni vurdu.
Bak şimdi A giderlerse.
Siz B'de kalın, ben A'dayım.
Gördü herif beni ha.
A ok geldi. Arkalayayım mı onları?
Arkala.
A lan A.
Koşun lan. Hadi şu round'u kazanarak maç bitsin ya. Yunus seni kaldıracağım. Ekrem bekle.
İse ulti at, ulti at. İse ulti at, ulti at.
Yerleştirildi.
Al birinin içine.
Nerede öldün lan? Yunus nerede öldün?
120 120 neon. Neon canı yok.
Görev tamamlandı.
Neon sağda.
Evde 111 vurdum Jet'e.
Yemem ama ya.
Bak bak bak, Kur'an çarpsın hepsinin bir canı var.
111 vurdum ben Jet'e ya.
Neon'a 120 vurdum ben de.
Ben de Sage'i 120 vurdum.
Vay amına.
Silah yok ki ya.
Lavuklar çevirdi, 10'a 0 yeniyorduk bunları ya. Yunus
B'de var iki kişi. Oğlum ölme İso, ölme artık ya, ölme ölme.
Abi ölmeyin ölmeyin ya.
Spike yerleştirildi.
Tuttuğu gibi vante bak.
Al işte ya.
Lan bu kim?
101 Raze.
Ayakta kalan
Ya ananı kazanın lan.
Ölmesi
Ya doğru kanka, nasıl oluyor bu?
Arkalayacağım ya.
Dönebilir dönebilir.
B de var, geliyor. Dönüyor A'dan B'ye.
B geldi.
Sokma sokma.
Hepsinin arkasındayım.
Yukarıda beni nasıl gördün ama göstermedim bile ya.
Ekrem.
Arkalarındayım. Şu an beni görmüyorlar.
Ya göstermedim beni atıyor ya.
Spike B'de düştü.
Abi lan oğlum. Yunus.
Bir düşman kaldı.
Hadi öldürün şunu artık.
70.
Rushlamayın. Sen göster. Aysu.
Nerede?
A'ya dönecek büyük ihtimal.
Spike almış mı?
Burada Demir abi. Tutabilirim ya, dikkat et.
Üçünüzü vurursa vallahi kapatırım bu oyunu.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Kurdu.
Aynı anda kör var mı? Çok
Helal lan. Sonunda.